Şimdi bakın. Şu iki birimlik uzaklığa D diyeyim. Aynı şekilde burası da D, aynı şekilde burası da onlara eşit ve D kadar. Şimdi e, O noktasındaki artı Q yüküne üstteki yani şu nasıl bir kuvvet uygular? Tamam mı? E, K, Q, Q bölü D kare. F kuvvetini uygular. Şimdi bu hangi kuvveti uygular? K, Q, iki Q bölü D kare. O zaman bu iki F'tir. Tamam mı? Bu iki F kuvvetini uygular. Yani üstteki F kuvvetini uygular, alttaki iki F kuvvetini uygular. İterler. Tamam mı? Ya bu, ya bu hangi kuvveti uygular? Şimdi K, Q, iki Q bölü D kare. E bu da iki F kuvvetini uygular. iki F'i buraya gösterdim. Şimdi bakın. Yukarı iki F ile aşağı F birbirini sadeleştirir. Sadece yukarı F çıkar. E sağa doğru da iki F var. Bu ikisinin bileşkesi ne olur? üç yönünde olur. Yani cevap Ceyhan.